Zahra. Tamam, yap hadi mamanı.
Mama.
Mama.
Da.
Tamam, yaptım.
Mama. Di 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 Hey. Ay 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 ay.
Hayır, hani mamanı nasıl yapıyordun demin sen? Uuu diyordun ya onunla makinayla. Makinayla çorba yapıyordun ya, yap hadi.
De.
Bak onunla yap.
Ne?
Makinayla çorba yapıyordun ya demin.
Ne? Ne? Dodo.
Hadi uuu yapıyordun ya.
İki. İki iki. Ay.
İki. Evet, iki.
Day.
Tamam.
Day.
Çay mı? Çay içen bari hadi. Tamam, içelim.
O. G. M. I. I. İki. Mama. Bak mama.
Oo, çok güzel bir mama. Eline sağlık.